Selam arkadaşlar, bugün sizlerle e, Almanya günümüzün son günü olduğu için yani bugün gidiyoruz. E, son bir video atayım dedim. Bugün sizlerle yeşil Fanta'dan sonra mavi Fanta'yı deniyoruz. E, yani canınızı sıkmadan başlayacağım direkt. Aslında böyle burada olan ve Türkiye'de olmayan jelibonlar da var. Onları da çekebilirdim ama yani çok şey olmadı, böyle dışarıda falan yedik. Ee, o yüzden şey yapamadım. Elim ne alaka şey e, ama yanımıza da aldık. Ankara'ya falan götüreceğiz. Orada çekerim unutmazsam. Yine Bismillah diyerek başlıyorum. Patlama lütfen. Tamam. E, e, Allah. Evet. E, bir rengi yok. Yeşil Fanta gibi. Deniyorum. Bismillah. Hmm. Bu şey var. Tam tadı güzel. Ee, şöyle hafif bir ekşilik var. Limonu direkt şey yapıyor. Bu arada tadı limonlu ve bilmem ne çiçeği var. Ee, ama o bilmem ne çiçeğinin tadı geliyor. Onun tadı da güzel yani. Güzel bir çiçeği koklamışsınız ve o kokunun tat halini düşünün. Öyle. Bir de minik bir ekşilik var işte. Bu videoda bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bay bay.